Bir gün Peygamber Aleyhisselam Hazretleri Hazreti Ayşe Validemizle beraber sohbet ediyorlar evde. Yani eş tabi birbirine, eşle beraber ediyorlar. Ayşe Validemiz diyor ki ya Resulallah diyor, kabir azabından çok korkuyorum. Kim diyor bunu? Ayşe Sıddıka. Bak, Resulullah'ın eşi. Ebu Sıddık'ın kızı. Peygamberimize buyuruyor, ya Resulallah, ben çok korkuyorum azabından. Nasıl orada cevap verebilirim acaba? Orada böyle. Ben diyor çok nazikim diyor böyle. Yani ruhsal yapısı biraz çok nazikmiş açtan böyle. Yapısı öylemiş böyle. Beni çok çabuk çekinirim, şey yaparım böyle diyor. Şaşırırım orada diyor böyle. Şok olurum orada. Nasıl ben cevap veririm orada? Peygamber'den şu ayet okudu muhtemelen. Yusibitullah. Ayet o İbrahim yirmi yedide. Yusebbitullah, Allah sabit kılıyor. Ellezine amenü, iman eden müminleri. Bak, ayet-i kerime bak. Yusebbitullah. Allah sabit kılıyor. Şaşırtmıyor yani böyle böyle. Eliz amenü bir kavli sabiti, o belirli kavli sözlü sabit sözde. Nedir bu da? Kelime-i tevhid muhteremler. La ilahe illallah Muhammed Resulullah muhteremler. Yani insana lazım olan kelime tevhid noktaları işte bu. Bir kavli sabiti La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Çok da bak. Peygamber buyuruyor. Ayet-i kerime okuyor. Ya Ayşe korkma. Bak Allah Teala böyle buyuruyor, Mevlam böyle buyuruyor. Allah Teala müminleri bu kavli sabitte, kelime tevhidde, bu kabirde sabit kılıyor. Şaşırtmıyor. Yani dünya fil ahire. Dünyada da ahirette de böyle.